Asgari ücretle iki altın alınıyorsa iptal etmek gerekir bütün düğünleri.
Daha önceden 8 altın alınıyor diye biliyorum.
Millet bıktı ya. Bir an önce seçim istiyoruz.
Zenginler için iyi tabii ki. Altın katlandıkça servetleri katlanıyor.
Altın genelde yüksek. Yani normal çalışan da alamıyor. Sadece asgari ücretli değil.
Sözün bittiği, bıçağın kemiğe dayandığı yerdeyiz.
Altın fiyatları hızla yükselmeye devam ediyor. Siz bu yükseliş hakkında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi altını şu anda alamadığımız için yükselişinde bir şey söylemiyoruz. Altın haddinden fazla yüksek. Yükselmeye de devam ediyor hala. Nerede duracak bilemiyoruz.
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bir asgari ücretle şu an sadece iki tane çeyrek altın alınıyor.
Ya o asgari ücrete bağlama şey değil. Yani tamam yüksek olabilir. Asgari ücrete de bağlı yüksek olabilir ama altın genelde yüksek. Yani normal çalışan da alamıyor. Sadece asgari ücretli değil.
Yani işte enflasyon her şeyde görülüyor zaten. Alışverişte markete gidiyoruz, ne bileyim. Daha önceden 8 altın alınıyor diye biliyorum. Şimdi düşe düşe 2 çeyrek altına düştü. Bu da çok kötü durum.
Hiç anlamadığım bir konu, hiç altınım olmadı ama daha da yükselecek gibi duruyor altın fiyatları. Çok kötü ülke açısından. Altının bu kadar değerli olması bizler için büyük bir kayıp. Zenginler için iyi tabii ki, altın katlandıkça servetleri katlanıyor. Ama bizim gibi ücretli insanlar için zor.
Çok kızıyorum bu hükümete. Millet geçinemiyor diyorum. Daha ben ne diyeyim ya? Yükselir, yükselir. Bu böyle kalır mı ya? Bak millet alışverişe geldi. Bir tane alışveriş yapmadan gidiyor. Mont kaç lira biliyor musun? 26 bin. Millet bıktı ya. Bir an önce seçim istiyoruz.
Anormal, ne diyelim yani, böyle bir şey dünyada yoktur herhalde. İnsanlar aç ölüyor diyelim, ne diyelim, asgari ücretle iki altın alınıyorsa düğüne giderken herhalde iptal etmek gerekir bütün düğünleri.
Altın yükselişini kötü değerlendiriyorum. Yani ekonominin iyi durumda olmadığını gösteriyor. Böyle yükselmeye devam ederse iyice alım gücü düşer, yoksullaşır, gelir dağılımı daha uçurum haline gelir. Sosyal çalkantılar da artar. Ya vahim bir durum yani, açlık sınırının altında. 26 bin sanırım açıklanan açlık sınırı. Asgari ücret ise açlık sınırının altında. Ne diyebilirim yani, bundan öte bir şey denebilir mi? Sözün bittiği, bıçağın kemiğe dayandığı yerdeyiz.